Ağrılarım devam ediyor hocam hala.
Bir yaz geçireceğim.
Bir yaz geçireceğim. Ondan sonra iyi olacak. Mesela bazen bir de benim anatomik yapım da çok kötü hocam. Baktığın zaman bacaklar kısa falan. Yani çok iyi bir kafa, kocaman kafa var.
Neresi kısa bacak mesela?
<laughs> Yani o yüzden çok belden çok sıkıntı çekiyoruz. Belimden mesela.
Kendisiyle barışık bir insan olması da işte bunu yansıması.
Ya kalk bakayım ya, bacaklarım nasıl? Bir kalk bakayım, bir kalk bir bakayım şöyle.
<laughs> Vallahi kısa ya. Kısa kısa hocam.
Bakayım ya. O benim Allah'ım varmış ya.
Evet kısa. <laughs> Bir de hocanın bir de bana karşı hem yeteneği daha fazla hem de çabukluğu daha fazla.
<laughs> Yok yok, kısa mısa değil ya. Estağfurullah ya, yok.
Yani aslında ben hep şundan yanayım. Keşke gazetecilerle daha fazla samimi olsak, sohbet etsek, etrafla barışık olsak, gülsek, eğlensek. Yani benim için bunlar çok daha keyifli şeyler. Ki açıkçası da her iyi niyetli insana yardımcı olmaya çalışıyorum, herkese.
Biliyoruz, duyuyoruz onu zaten.
Yani ama neden böyle oluyor? Ya tabii başarısızlıkla da alakalı abi. Saha içinde skor alamazsan taraftar da haklı. Yani ben de yani başarısız olduğumuz zaman Galatasaray taraftar olurken çok üzülüyordum. Ama asla böyle davranmıyordum gerçekten. Yani mesela kimseye öyle küfür etmezdim. Yani tribündeydim, topla kimseye çok üzülürdüm ama yani Galatasaray futbolcusuna yemin ederim saygım sonsuzdu.
Tribündeydin değil mi?
Belki öyle olduğum için öyle bir